Bunları götten sikiyorsunuz ha ona göre. Bunlar bu çıksın bir kasabaya, bunları sikiyorsunuz. Baba kazinonun oradan ilerliyoruz. Bunları götten. Gel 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 baba. 30 kişi bunları götten bir zoom. Bunlar yine o Ikea'nın çatısına çıkmıştır korkudan amına koyayım.
Down.
Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi Yolda.
Sıkma bana, bana sıkma.
Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma.
Down.
Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme Batu Flex yolda.
İttirme beni.
İstiyorsan bahaneyi sorma. Tarzım klon değil orijin. Ve aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim. Herhalde ondan tuttu alerjim. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim. Amcalar gelip dedi bunlarla şekil. Artık onlar da gönderiyor selfie'yi çekip. Şirket falan yok, hala tekim. Kız gördü şaşır dedim bunlar ne ki? Paralarım nakit ve her şey etik. Baksana ben hariç her şey değişti. Mercedes gözlere bonda. Kadınlar peşimden geliyor hep onda. Müsait vaktim yok, görüşürüz sonra. Yeni devir aşk yok sadece pompa.
Down, ikisi de down.
Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme.
Bir daha yeniliyor.
Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Tarzım klon değil orijin. Ve de aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim. Herhalde ondan tuttu alerjim. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim. Amcalar gelip dedi bunlar da şekil. Artık onlar da gönderiyor selfie'yi çekip. Şirket falan yok, hala tekim. Kız gördü şaşır dedim bunlar ne ki? Paralarım nakit ve her şey etik. Baksana ben hariç her şey değişti. Mercedes gözlere bonda. Kadınlar peşimden geliyor hep ondan. Müsait vaktim yok, görüşürüz sonra. Yeni devir aşk yok sadece pompa. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Tarzım klon değil orijin. Ve de aldığım
Düştü mü lan? Kapına kilitler.
Dağlara bakalım bir dayı. Dağlara bir bakın. Kontroldeyiz.
Oğlum Deyin abi unutmayın bak. Deyin abi alırsanız başlar.
Al
Deyin abi alıp kaçırın. Deyin abi alıp kaçırın.
Beyler bakın asidi de vuruyoruz, unloser oluyoruz. Kaybetmeyen kim ya? Şaka yapıyorum ya.